Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir videoyla yeniden sizlerleyim. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç e, bir yardım yapmış. Sokak hayvanlarına e, yemek almışlar ve onu da bizlerle paylaşmış. Yardıma katkısı olan herkese teşekkür etmiş. Arkadaşlar, Erkan Meriç her zaman böyle alçak gönüllülükler yapabiliyor. Sokak hayvanlarını unutmuyor. Sokaktaki dört ayaklı canlılara yardım yapmamız gerekiyor ve bunu her zaman bizlere hatırlatıyor. Erkan Meriç'i çok seviyoruz. Bu adımları için ona çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de herkesin kalbinde taht kurmuş birisi. Çok iyi bir kalbi ve yufka yürekli birisi. Bunun için de herkes onu çok seviyor. Fanları ise Erkan Meriç'in bu adımını çok desteklediler ve ona övgüler yağdırdılar. Her zaman Erkan Meriç'in arkasındalar. Erkan Meriç'ten gelecek olan harika görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın.